Nasıl üç kağıt?
Üç bin beş yüz kağıt. Üçü.
Neyse.
Tamam. Üç, üçü.
Üçü. Tamam.
He?
Adam kâr etmeden veriyor sana, hadi.
Abi yok, ben ben onu alabileceğim para üç kağıt.
Adama zarar etti mi? Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun, hayırlı cumalar dilerim. Burası Kastamonu Taşköprü Tavuk Pazarı. Ne diyoruz? Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, pazarımıza buradan başlayalım.
Çek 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 çek.
Selamünaleyküm, kolay gelsin, pazar olsun.
Aleykümselam Yunus abi, hoş geldin.
Tavuklarımız kaç para Mehmet?
Abi altı yüz elli lira, hepsi yumurtada. Cam gibi mal.
Beyaz da
Beyazı dört yüz abi.
bu altı yüz elli lira maşallah, tavuklar güzel.
altı yüz elli abi, hepsi yumurtada.
Hepsi yumurtada.
Hepsine kefil.
Mehmet, askere mi gidiyorsun sen ya?
Abi öyle bir şeyle var ya.
Var değil mi?
Var.
Tamam. O ne diyor orada?
Abi karnı acıkmış. Hepsi.
Bu beyaza kaç para dedin?
dört yüz abi beyazı.
Beyaza dörtlü görünle.
Kıvırını dört alıyoruz abi.
Lohmanla güzel maşallah.
Abi biliyorsun işte. Hastalık bizde bu.
Evet. Hadi kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ olsun abi.
Teyzeoğlu. Bunda kaç para?
iki yüz.
iki yüz lira feriklerimiz.
Kirasını alsam ne edeceksin? Zaten o.
Veysel'im pazar olsun, kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Bu Hint horozu.
Evet, Hint yedi yüz elli lira, bin iki yüz lira, onunla beşer yüz lira.
Kaç para diyoruz buna? Tavuğuna. Öbür tavukla. Değişiyor mu renkleri?
Ee, değişir yani.
Beşer yüz kağıt.
Beşer yüz.
Bu hindimiz
Bu on beş kilo dört, dört buçuk lira,
on beş kilo dört buçuk lira. Ördeğimiz, tavuk,
altı yüz lira, tavuk beş yüz, horoz da altı yüz lira.
horoz. Kolay gelsin, pazar olsun.
Hoş geldin, hayırlı cumaların olsun.
Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar. Paladayı sen ne götürdün?
Müşterileri bekliyor.
Kaç para diyor bunlara?
Üçer yüz, bin lira.
Üçer yüz lira. Denizli Bimli mi? Senin bunu. Ötmesi
On beş saniye falan.
on beş saniye var değil mi? Maşallah, güzel. Erkan Bey kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ olasın abi, hoş geldiniz.
Bu Hint kırmamız kaç para?
Bu yedi yüz elli.
Hint mi kırma mı o?
Vallahi ben de bir şeye benzetemedim.
Tavuk?
Tavuklar yedi yüz elli atak. Burası, burası takım beş bin lira.
Brahmalar? beş bin lira.
Ama şunu bir göstereyim. Yine kalitenin bizde olduğu belli olsun.
Olsun, hadi bakalım.
Yine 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 kalitenin bizde olduğu belli olsun.
Kalite yine sende.
Kalite yine bizde.
Aynen öyle maşallah.
Seviyorum abi bu işi. Kalite oldu mu?
Dur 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 dur. <laughs> Ara, arabaya gider. Öbür Hint kaç para?
Öbürü yedi yüz elli lira.
yedi yüz elli lira. Muhtar dur. Sakin.
Dur dur gel gel.
Sakin. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bunu, bunu ayağa nasıl böyle sorun abi?
Horoz mu bunlar? Hepsi.
Üçü de.
Kaç para diyor muhtar bunlara?
Değerse iki yüz elli şarkıya vereceğiz.
Değerse iki yüz elli lira diyor. Tamam.
Ha, bir civciv iki yüz iki yüz elli şarkı.
Erkan Bey bir şey diyordum.
Ne demiştim abi? Kalite, kalite bizde. <clears throat>
Ee, abimizin biri selam istemişti. Okudun mu yorumları? Kim olduğunu şimdi hatırlayamıyorum yorumlarda.
Şen, Şenyurt abi mi?
Bilemiyorum ki.
Kazım abi olmasın.
İşte neyse buradan e, izleyicilerimin hepsine, izleyicilerimizin hepsine selam ve saygılarımızı sunarız.
Ayrı ayrı selam söylüyoruz. Herkesi
Şimdi ismini hatırlayamadım. Selam İzmir'den mi demişti ya? Öyle bir şey demiştik de.
vallahi ben de bakmadım. Şimdi bir şey demiyorum. Herkese selam, bizi izleyenlere. İzleyenlere selam. Şu an e, bunlar var. Şenyurt abi. Şenyurt abiye e, şurada bir arkadaşta tavuk var.
Onları mı vereceğiz?
Yani ondan yardımcı olacağım ona.
Şuraya, senin şuraya da gidelim mi? Senin mi orası?
Orada benim. Orada, orada benim de.
Oraya da git. Heh.
<clears throat>
Oraya da gidelim.
Buraya da gidelim.
Bunlar ablamızın herhalde.
Bunlar ablamızın. Ablamız
Kaç para abla bunlar?
Dörder milyar.
Dörder milyar. Kaçar kilo geliyor? Sattı mı?
Sekize, sekiz biri on biri.
Sekiz biri on biri. Kolay gelsin, pazar olsun.
isteyen olsa yardımcı olacağız. Yardımcı olacağız ibilerde.
Tamam.
Ee, köy civcivimiz var. Yedi şey kaldı.
Kaç para bunlar?
yüz yirmi beşe vereceğiz.
yüz yirmi beş. Bura kimin?
Orası satıldı.
Senin mi?
Ha, burası da bizim. Burada bir Hint takım var.
Kaça gitti onlar?
Şurası üç bin beş yüze gitti. beş tane.
Komplesi. Ha.
Yok beş tane. Şu be, şu takım yok, o duruyor üç bin lira.
Takım. Satıldı mı? üç bin lira.
Bunlar da üç yüz elli lira.
üç yüz elli lira. Horoz değil mi bunlar?
Bunlar orası. üç yüz elli lira.
Kaç parayı bir mavi alır abi.
Bak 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 bak.
Güzel maşallah.
Alsın, alsın diye, alsın diye bir de bak görüyor musun?
Hadi bakın kaç para oldu şimdi? beş yüz lira.
Biraz bakalım dayı, dur abi.
Abi kamera çıktı ya.
Güzel orası ya.
Sen onu merak... Ötmüyor mu?
E şimdi yanında öttü ya.
Ötüyor ötüyor. Sen onu beş, beş kağıt. beş lira.
Al e, he? Eli, eli, eli. Bak bu dayı ya bu dayı. Bu dayı ya.
beş.
İşi, işi var ya hep yokuş yapıyor.
Irgala.
Hadi.
Tamam.
Kalsın abi.
Bir yüz lira kapara. Sattım orayı Mehmet.
Tamam.
He? Ben gidiyorum. Buraya kaçıyor.
Civcile tamam.
Bunda beş yüz sattım, dört yüz alacağım.
Şu ayağını bağla ipinden yok mu? İp koşun ayağını.
Zaten olacak. Abi senin eleman mıyım ben? Allah'ını peygamberi. Ha. Yok ya. Ya Gökçe neyin alıyorsun sen bunu? Allah'ını seversen ya.
Abi hadi Allah satın. Satın abi bir şey olmaz.
Bize gelince gelmiyor.
Ya
Ya al.
Horoz geldi, horoz, horoz, horoz.
böyle kaç tane mal bu?
Al şunu ya, al bağla şunu. Tamam tamam ben sat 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 sat.
Nereye?
yüz elli verdim de yol parası, elli de yol parası verdim arabaya.
Ha.
Görüyor musun? Bizim alacağımız soru bu işte.
Onu da al.
He.
Onu aldım ben adamı ya.
Yok canım, ben onu ne edeceğim ben onu ya.
Alır o.
O bize gitmez oğlum o şimdi.
Gider gider.
Ya bu.
Tamam bunu al keseriz. Bir tavuk eti yemedik. Bunu keseriz. Ha.
Neyi kesiyorsun lan oğlum? Ben onu ne ederim lan?
Kesersen ya o canlı.
Ya onu bırak oğlum.
Ya o canlı.
Sahile götürüyor musun bunlardan? Ha?
sekiz lira götürüyor.
Bak.
Bunları sen başına bakıyor musun? Boş mu değil mi? Bunlar sana iki yüzden fazla vermem ben.
Kırmızılar kırmızı.
iki yüz. Ben ne edeceğim onu?
Alacaksan dörder yüz onlu. Ben bunları dörder yüz on hemen dayı.
Beyaz.
Kaç para diyorsun bunlara Mehmet?
altı yüz elli diyorsun abi.
altı yüz elli diyor.
Yok yok beyaz alma.
Sabah toptan bütün hepsini Erkan abi ben alayım dedi.
Dur.
Dörder yüzden iki tane bir alayım diyor.
Dörder yüz kağıdı vermez.
He.
Şimdi dörder yüz kağıtlık tavuk değil dayı onu. Onda dörder yüz kağıtlık tavuk değil. Taşköprü pazarında tavuk yok. Seyrediyorum bak. yedi yüz elliye de tavuk satıyorlar, sekiz yüz elliye de. Alıyor mu iki tane beş yüz elliden? Ben alıvereceğim. Ben alıvereceğim.
Senin hatırın için beş yüzden alırım.
Mehmet kurtarıyor mu?
Beş kurtarmıyor.
Kurtarmıyor. Şimdi bu aşağısı da kurtarmaz.
Ha.
Tamam.
Beş yüzden iki tane kırk alırım.
Sabah siftah ver işte gidek daha iki tane bir şey olmaz.
Abi siftah ettim ben.
Ha.
Ha. Tamam dayı.
Abi kurtarmıyor.
beş yüz elli oluyor mu?
Abi beş yüz elliden vereyim dedim. Hatta ben demedim. Yunus abi benim adama dedi.
Şimdi dedim ya beş yüz elliden al. İki tane.
Ha tamam.
İki tane alacaksın zaten.
He.
Ben
Gerisini o verecek. beş yüz tamam.
Tamam baba sen al beş yüz ha.
He.
Al iki tane. İki tane seç, hangisini alıyorsun? Dur sen dur.
Tamam bunlar şunlar içeri girilmiyor mu?
Dayı sen şunu tut da tutuvereyim ben.
Dur sen, dur sen, dur, dur, dur.
Hangisini tut de? Dur.
Gir dayı sen şuradan o zaman hadi.
Dayı düşersin ya. İki tavuk için bak.
Düşmem ben. Dur, dur.
Ben seni tutuyorum hadi.
Dayı eski kurtlardan abi.
Ah.
Zarar etmez.
Sen kendini tut hadi.
Acele.
O gerisini şey yapacak.
Kuş lan bu, kuş lan.
E sen besleyeceksin sen.
Hayır, yumurta tavuğu, kesme tavuğu mu?
<laughs>
Kuş kuş diyor.
Mıhtar konuş Mıhtar. Mikrofon sende.
Allah Allah. Kesim, kesim, kesime mi şey edeceğim? Bak kesersen de o bak kaba, kaba duruyor.
Sen şey al.
Sesi çaktırmadan.
Köşede.
Heh, gerisini ondan al.
Sen bir tane beğensin al.
Abi seninki de benim peder gibi <laughs> şey.
Ne diyeceğim? Göremiyorum.
İdare edecek.
Ha.
İdare edeceksin.
Bu işte böyle.
İdare et müdare etme demişler.
Dayı cam gibi mal, cam gibi mal.
Bu işte böyle.
Ağızlarına bakın. Ben bazen kesik oluyor.
Bunların hiçbirini de kesip bulamazsın dayı.
He?
Ben bunları kendim besledim diyor.
Onunla çiftlik malı.
Sen anlamıyorsun, dinlemiyorsun. Ben bunları kendim besledim diyor.
Abi siz iki tane bir canlı seçseniz de biz anlamayız.
Nasıl lan?
Ha?
O seçti işte tamam. Dayım seçiyor.
He?
Ha?
Kurbanın pazarına gitti mi kurban pazarına?
Yok.
Dur tut bakalım.
Nasıl pazar?
Dur tut bakalım daha dur.
Şu da güzel bak. Şu nasıl?
Dur o kendi sesi. Dokunma. Dayıma dokunma.
He?
Bak bak şuna bak abinin elindekine bak.
Dayı ağırlığını bırak sen. O iki yirmi yedi mi çıkar seni. Ağırlığını bırak sen. Sen canlılığına bakacaksın sen.
Bak o güzel.
Canlına bakacaksın yaşa.
Sen dur öldür.
O gözü, gözü mü kör?
Dur bir dakika dokun Ertan.
Gözü mü kör? Bak bak iyice bak.
Dur bir baksın bir.
Geçen sene aldım gözünün biri kör çıktı işte. Kör de oluyor.
Biz de, biz de, biz de bulamazsın.
Ben olmasam diyorum neydi belki.
Biz de bulamazsın.
Vallahi sen nasıl kör çıktı diyor.
Doğrudur dayı.
Ne yapayım?
Bak atma onu o güzel.
Ya atma onu ya.
Bir daha Tavuk senin gibi.
Dokunma.
Ben üç yüz verdim adama. Emanet dedi adamdan gizli pazarlık etti aldı. Onun için yaptım ayrım diyorum abi.
Kaç şey alacak dayım?
İki alacak dokunma.
Allah'tan ki beş on şey almıyor ha.
Dayımın keyfine dokunma. Heh. Onu da al.
Dayım yapıyor bu işi.
O biliyor. Heh.
Onu, o.
Şimdi ama almayacaksın ki sen bağlatıyorsun da.
He? Araba yatar bir şey olur mu lan?
Şimdi gittin. Ya abi o
Olmaz olmaz. Hiçbir şey olmaz.
He?
Hiçbir
kadar gaz.
Bakayda bir şey olur mu?
şey olmaz. Hiçbir şey olmaz korkma.
Onun bak gagası kesik şurası bak gördün mü?
He?
Sonra deme. Ucu kesik.
Abi onun ucunu ben kesiyorum.
Şey yapmazsan.
Yemeyebilir mi?
Yer yer.
Abi yiyemi yemese öyle ben.
Yumurta yemesin diye kesiyorlar onu. Yumurta yemesin diye.
He?
Yumurta yemesin diye şey yapıyorlar.
Yumurtayı gelmesin diye diyorlar.
Hı hı.
He.
Bunları ben kesiyorum abi.
Çekeyim de yemeyeyim ya.
Bunu sen de kaldı.
Ay yer,
Yer yer aynı.
Yiyor abi.
yer. Onda
Eşit onunla.
Yiyebilir mi?
bir şey yok, onda bir şey yok.
Yiyor.
He?
Onda bir şey yok.
Öyle şey değil.
Ha.
Değil.
Ya oradakini tut ha. Madem. Ha.
O kart ya. Bu güzel güzel.
Ne kadar ya? Hepsi aynı. Bunların hepsi aynı değil mi?
Aynen.
Hepsi aynı.
Bırak onu sen.
Bırak onu. Ayağını, ayağını çöz.
Dur abi ayağını çözelim onu.
Ayağını çöz.
Ha bağlamış.
Çöz Mehmet abi. Sen şunu tutsa.
Gel tutayım ver.
Ben becereceğin işleri söylemiş. Ben bağladım.
Kıpkırmızı ibüklerine bak. Yarın yumurtlar. İkişer tane.
Belli olmaz. Bu yumurtlamaz dayı.
Bir hafta yumurtlamaz.
He. sekiz on gün, on beş gün yumurtlamaz.
Bir hafta. Ha. Yer değişikliğinden.
Yeme abi ya.
İki üç gün yemiyorum.
Bunlar ama burada kalsın, arabada kalmasın.
Oğlum arabada bir şey olmaz ya.
Abi araba.
Kokutursun onu.
Evet, çok şey.
Cumadan sonra.
E, eski tavukçulardan kim?
Sağdan soldan kalabalık kalabalık geliyorlar.
Bak. Bak şimdi eski tavukçulardan kim kalmış?
Ben kim kalmış?
Bak.
Dayım kalmış abi. Muhittin mi kaldı?
Dayım kalmış.
Muhittin mi kaldı değil mi? Artık emekli mi oldun dayı sen? Bak. Yine, yine hastalık var değil mi böyle?
Hoş geldin, sefa geldin.
Gücüm yetmiyor bana.
Ne göttün?
Bir şey götürürüm.
Tamam. Kendin göttün değil mi?
Yani.
Tamam. Tamam dayı.
Hangisi şu?
Bak bakayım. Tavuk yine kaçtı.
Cemal abi ördek gelecek mi ya?
Abi ben olmasam
Horoz mu tavuk mu?
neye benziyor abi?
Horoza benziyor Mehmet.
Yani abi. Ben olmasam bunu kapacağın yasağı yok.
Yakala bakayım. Hadi bakayım kap. Gezen horoz onunla, gezen horoz. Hadi bakayım. Adaş.
Nasıl üç ya?
Üç bin beş yüz kağıt. Üçü.
Neyse.
Ü- üçü.
Tamam. Üç. Üçü.
Tamam.
He?
Adam kâr etmeden veriyor sana, hadi.
Abi yok, ben ben onu alabileceğim para üç kağıt.
Ter etme.
Adama zarar etti mi?
Abi zarar etme de onu zaten.
Bana, bana.
Deminden zaten dert dert atıyorsun. Adama zarar etti mi? Hadi bakayım.
E, e, üç kağıt.
El, ırgala üç buçuk kağıt.
Üç, yok üç kağıt alamaz.
Üç buçuk ya.
Alamaz abi.
Üç buçuk kağıt.
Ben on beş gündür besliyorum ben.
Alamaz.
Yürü yürü.
Al numarayı vereyim gel. Numarayı vereyim, kutuya yazayım gel.
Ben yine getirmişim ördekleri maşallah.
Onları sattık, bir daha götürdük.
Getir koy şuraya getir.
Şey mi? Bağlı satmıyorum diye.
Doğması değişti.
Şuradan ben cücüğü aldım.
Nerede?
Vallahi e, ikisini dört yüz elliye verdim, ikisini beş yüz, beşer yüze verdim.
Çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
E, şu civcivler diyor.
He?
Şu civciv.
Uçuruyor ya.
Uçuyor.
Bu da nereye ya? Tavuk alacaktık ya.
Ördek kaçtı. Sana deniz, deniz yuva mıydı bak.
Emmi, emmi kaç para bu? Ya yapma ya.
Sen de bir para ver.
Ahmet abi bakıyor da ötmesini bekliyor.
Aa, o ötmesini bekliyor.
Hakkı dayı mı?
Hakkı dayı, hakkı.
Hakkını ötecek yeri kalmamış zaten korumuş her yeri.
O, horoz atacak, horoz.
İşemiye bulabilirse anca işte.
Yok senin
Ben ona sordum da.
Ha, aldın mı en sonunda?
Pazarlığı edemedim.
Şimdi bin beş yüz lira dedim abiye.
Ha?
Heh.
Abi bin lira verdi. Ama
Bak ne diyorum? Ben bunu meraktan kulübe yatırdım.
yok bin olmaz.
He?
Bin olmaz. Bunun için çağırmadım.
Bana yok.
Bak bu adam, bu adam
Ben ne diyorum ben arkadaş?
Abi bak.
kaç haftadır geziyor?
Ben sordum bak.
Abi bak.
Kaç?
Ya, ya. Abi.
Bütü. Hayır, bütü.
Olursa olur, olmasa eyvallah.
Ama kaç haftadır
He.
Abi bak bir saniye.
geziyor?
He?
Abi bak.
Ben sana ne diyorum bak.
Dur abi bir saniye. Bir saniye müsaade et.
O videoyu çekiyor ya.
Dur.
Bir saniye müsaade et. Abi çekim olsun diye sen şimdi hep bana, her yerde bana kaydın.
He. Görüyorsun.
Ben sana ne dedim?
Dur bir şey isteyecek. Söyle.
İkisini aldığım fiyat belli. Bana yüz lira kâr ediyor.
Bak ben sana ben kârı bırakacağım bak.
Vereceksin.
Şş, bak bak kere şş, dur dur dur.
Ya iyi hadi.
Dur.
Kaç oldu?
bin elli oldu.
Hayırlı olsun. İki tarafa hadi bak. Mustafa Bey nereye gitti? Onun tezgahı burada. İbine nereden geldi? Kaç tane aldın? On mu?
Emmi bu senin mi? Kaç para diyor?
Bu alacak.
Sen de olsa iki kağıt der de ben bir buçuğa veriyorum.
Kaça?
Ya.
Sen de olsa iki kağıt dersin de ben bir buçuğa veriyorum.
Benim internetin kağıda çok diyorlar.
Ben, ben takım o para.
Çünkü senin sattığına göre bu iki kağıt değeri.
Ya ne sattım ben Allah'ın?
Şimdi sattın ya bin kağıda bin elliye.
Kaça sattım? E, e,
E bu iki katı iki bin kağıt.
ne?
Başkasına sana değil.
Abi benimki genç, bu yaşlı.
Öyle mi? Ha.
Senden ben bir mi şimdi?
Ne bak ayaklarına, ayaklarına bak bir kere hangisi yaşlı hangisi genç.
Hadi bakalım koşalım şöyle. Ayak, tamam işte bak benimki.
Bu ondan genç belki ya.
Tamam şuraya kadar koşup gelelim, hangimiz önce gidip geliyor.
Benim ondan genç.
Abi bak bu tavuk senin.
Tamam.
Bu sana benziyor.
Bu ondan genç.
O da o da o da benimki, o da gençti.
Senin sattığından genç. Ben onu onu da gördüm. Ondan.
Bir kere beni.
Bu Veysel emmi var ya şu arabanın üstünde onu.
Sana bedava vereceğim. Dokunuyor mu?
Ördeğe soruyor yakışıklı.
Al da git adamım, al da git, sana para mı soruyorum ben ya?
He, dedesi burada değil mi? Ne uyanıksın sen?
Aç kapıyı alsın.
Gideyle bir teklik al da gel, ben senden para istemem.
yüz lira mı?
elli dolar. Adam bir buçuğa şey.
Erkan. Ortağın bağırıyor.
Buyur Mehmet.
Hacı da kim?
Bunlar resmi çek çek de alime koyduk. Yani şuradaki de alın resmi. Abi günlüktü götür abi.
Ha, yirmi sekiz.
Günlük.
Dayım, biber kaç para?
Bedava.
Kaç para ya?
Şeyde yirmi
Bedava bak koca poşet iki yüz kağıt, iki yüz elli kağıt.
yirmi beş lira.
Sen fiyatını söyle şuna. Kaç?
Şu otuz lira, otuz beş lira.
Bu salatalık.
Şu yirmi beş lira.
Şu otuz lira bak.
Şu otuz beş lira.
Markette şu.
Tavuk pazarında
Bedava.
Şu yirmi beş lira.
sebze meyve fiyatlarını da öğrendim.
Markette yirmi beş lira.
Vallahi bedava. Bak aylık bundan bitmiyor abi.
Bakalım mısın?
Aylık bütün mazot bitiriyor.
Barış imzaladınız mı?
Ana!
Barış imzaladınız mı?
Abi bu oğlan bak ben...
Geçen geçen hafta geçen hafta çok ateşliydiniz ikiniz de.
Abi bak tokatlasan bile ağzını açmaz.
Atmaz mı diyorum?
O bunun öyle adam değildi. Sen öyle olduğuna bakma.
Ha, tamam.
Emmim, emmim benim okulu zamanıma denk geldi ama emmimdir ben. El, el,
Bu, bu da okolüydü.
Çaların tokadı. Ben, benim ses tonum öyle.
ellerinden öperim.
Ben fabrikada otuz sene çalıştım.
Ellerin, ellerinden öperim, ellerinden.
Ya çek çek.
Hadi.
Bu kaç para bu hindile?
üç yüz.
üç yüz lira. Maşallah.
Bir aylık.
Bir buçuk aylık bunlar. Bir buçuk aylık.
kırk beş günlük yani. Bekir emmi kaç oldu? Aldın mı?
sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli. Hadi hayrını gör. Paraları düşürme.
Bu zaten böyle olmaz abi.
Kaç şey var burada?
Kaç şey lazım?
Ben on şey alacağım da.
Var mı burada? Ondan fazla.
Bunların hepsi şey mi? Tavuk değil mi?
Bunlar hep horoz yok burada.
Burada horoz yok. Ferik.
Bak hindi var alırsan.
Bir var. Bir ara aldım.
Mehmet.
Ya abi ördekten vazgeçemiyorum ya.
Kaç para bunlar şimdi?
Abi tavuk verdim yerine ya.
Hadi sen kaça satıyorsun?
Abi onları mı? Dörder yüz abi.
Dörder yüz lira. Yeşilbaş mı bunlar? Ne bunlar?
Abi bununla yeşil başlı biraz da renk karışımı var. Tam ırkını bilemedim ama bir yerde bir şey var.
Tamam. Tamam. Dö- kaçar yüz dedin?
Dörder yüz abi.
Dörder yüz lira. Tamam.
on, on iki saydım ama.
iki yüz.
Şuna yol, şuna yapıyorsan.
Atıverin.
Saklar.
Ondan alma, bundan ala.
Hangisini beğen?
Değnenen geldi yine. Saklama saklama. Saklama olmaz öyle.
Onu mağaza saklıyor.
O saklama yok.
Onu mağaza saklıyor.
Şimdi sen bize
Taş köprü. Taş köprü. Bakın taş köprü. Kaç para bu?
<laughs> Daha satmayan işi, daha yapılacak bunun işi var.
Kaç? Aa tamam o zaman.
ne işi var bunun?
İkili var daha bir haftalık Bu da, da şuraları kısaltacağım.
Gidecek ne var?
On tane.
Daha hiçbir yerine bir şey çakmadım. Hatta şey diyecek.
Daha şekillendirme verecek renk.
Yok sadece şunları kısaltacak.
Bak burada var gel.
Şu içine şey
Bak.
Verdik tam üç yüz elliye verdik.
Verdin mi? Ha tamam.
kıl kal sürecek.
Bunu sana da bir, sen bize şimdi değnek satıyorsun. Bir horoz da biz sana satsak olur mu?
E benim bu baharımla ya.
Ya bizim de değneğimiz var ama sen güzel yapıyorsun, el emeği veriyorsun diye biz alıyoruz.
Sen horoz işine karışma. Orada dolu.
Dolu mu?
Tabii ben biliyorum onu.
Çok mu?
Ha, hem de nasıl.
Oradan geçen.
Maşallah.
Benim Afrika.
Paprika ora.
Tamam dayı, tamam.
Dayıma dokunma.
Hadi sağ ol, sağ ol.
Sen sağ ol dayı.
Ha şöyle yakasını da düzelt. Tamam.
Emek veriyorsun. Senin gibi dedelerimiz her zaman başımızın tacı.
Sağ olun, sağ olun.
Yapmışsın.
Aha.
Elmana onlar şey, onların uçu beş bin.
Hadi. Bekir emmi ne verdin sen ona? Üçüne.
Buna dört yüz kağıt dedi birisi.
Evet.
Ben bildim ha.
Ben de dedim ki elli kağıt geçeyim dedim, beş yüze ben satayım buna, satamam, satamasam ben de gezdireceğim.
Dayı ne getirdim?
Üç haftadır gezdiriyorum.
Hayır, size yarar bir şey yok. Yok yaramaz size, yaramaz. O piri.
<laughs>
Öyle yap.
Hadi pazarlık verelim. Ne pazarlık?
Ya şu adamı kurtar abi.
Hangi dananı pazarlık ya?
Bırakıyorum.
Ama o kurtulunca ben de e, aynı tuzağa düşeceğim ben de.
Ya ben dedim biri bedavaya gidiyor dedim. Ben yüz dedim al git dedim. Kaç olsun?
Bununla arkadaşlar.
Beş kağıda dedim al git dedim. Bu ne diye? Bu elli kağıt diye dört yüz elli diye.
Dört diyor.
Öyle mi diyor? Ha.
Demiyordum da dedim yani.
Aynı numaralar.
Bedük gitti.
Senin ben biliyorum yapacağını.
Hadi hayırlı olsun vatana millet.
Hadi vatana millete hayırlı olsun.
Ama büyük çaycı
Hadi ya.
Peki ha.
ama bak. Pişmez kolay kolay onlar.
Damızlık onunla damızlık.
Damızlık mu?
Ha biçme değil.
O değil, başımıza bela olduk. Şimdi sokak sokak gezdir onları.
Şimdi benim de başıma bela işte. Al, hadi aldık.
İşte geldi dedim. yedi yüz elli çok yapar dedim. Nereden dedim? dört yüz, dört yüz ekle dedi. dört yüz elli alayım dedi. Ben de beş yüze al dedim.
Remzi dayı gelsin.
Ben bu dayı.
Şey neydi ya? Bekir emmi, Bekir emmi.
Bekir emmi.
Dur. Dur o bir şey satıyor dur.
Öyle oldu. beş yüzden aşağı vermedi. Burayı mı? Üçünü mü? Üçünü. Ha. Ben kazandım. Biri zaten bedava gidiyor.
Gel Bekir'im. Adam hoş geldin.
Bekir emmi gel. Evet.
Nerede Bekir emmi? Bekir emmi.
Bekir'im mi? Tavukla çıkıyor, tavukla.
Gel buraya gel.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.